Merhabalar, ben Selin Karacehennem, evlilik ve ilişki terapisti. Artık beni öğrendiniz. Şu gördüğünüz güzel kitabın yazarı. <laughs> Bugün de nelerden konuşacağız bakalım, bana sualler gelsin. Sizler de yazmaya devam edin. Oradan da bu suallerinizi de soralım. Zaten benim YouTube'lara girseniz orada canlı yapıyorum. Orada hepsi soruluyor bana. Hemen isim vermeden soruyoruz. Siz de orada benim soruların cevaplarını alıyorsunuz. Evet, soralım.
TRAVMA nedir? TRAVMA oluşturan olaylar ve duygular nelerdir?
Evlilikte travma ise travma bir şeyden müthiş etkilenmek. Maddi, manevi, ruhsal, bedensel. Başının üstüne düşüyorsan ayrı hadise. Yok başının üstüne düşmüyorsan, <laughs> ruhsal olarak düştüysen ayrı hadise. Fakat travmalar insanlarda müthiş etkiler yapar. Hatta böyle fiziksel olarak kafasını bir yere çarpanlar ya da bir araba kazası geçirenler, bir kaza geçirenler bir süre sonra huylarının değiştiğini görüyorsunuz. Yani o adam çıkıyor, başka birisi oluyor. Onun için Allah korusun çok dikkat etmek lazım. Kafa travmaları bir numaralı psikolojik ve de maddi sıkıntıları yaratan en önemli etkenlerdir. Kafa travmaları. Şimdi gelelim biz benimle ilgili olan kısma. İnsanlar büyük dayaklar, böyle itilmeler, kakılmalar yahut çok büyük işkenceler vesaire ya da önünde olmayacak korkunç bir takım yaralama hadiselerini görenler vesaire. Ki benim çocukluğum öyle geçti. Allah'ıma çok şükür ki çok kuvvetli olduğum için öyle bir ruhsal travmaya girmedim. Benim rahmetli kardeşim müthiş girdi. Tik sahibi oldu. Daha sonra ömrü boyunca asla ve asla evlenmem dedi. Düşünün, bütün bu ekstra şeyler, yani normalin dışındaki davranışlar hep geçirilen travmadır. İnsanlar, herkes bu travmadan etkilenir. Kafasının üstüne düşmüşse o tabii ki etkileniyor. O senin elinde değil ama psikolojik olarak bir travma geçiriyorsan kuvvetli bünyeli insanlarda bunlar olmuyor. Yani kendisi buna diyor ki bu böyle değil, şöyle olmalıydı. Ama benim başıma geldi, tamam, geçmiş geçti. Şimdi bundan sonra önümüze bakacağız diyorlar kuvvetli olanlar. Şimdi travma eğer evlilikte olursa muhteşem şekilde etkiliyor. İşte ayrıldıktan sonra bir daha evlenmiyor ya da huyu değişiyor. Psikolojik olarak psikiyatrın eline düşecek kadar hastalanıyor vesaire. Onun için evlilikte travmalar çok önemli.
Bunun daha teferruatı olur ama onları da başka sefer konuşayım. Evet.
Kişiler durumlarının ne kadar farkında olurlar, yakınları nasıl gözlemlemeli ve yönlendirmelidir?
Yakınlarının bütün söylediklerini ben deli değilim, niçin psikiyatra gideceğim, niçin ilaç alacağım der. Kendileri bil fiil hakikaten hastalandıklarını, travma dolayısıyla huylarının değiştiğini realize edebilseler çok çabuk atlatırlar ama etmezler, edemezler. Onlara göre herkesin başına bu gelir. Onun başına gelen de normaldir. Doktora gitmeye, ilaç almaya gerek yoktur. Dolayısıyla ilerledikçe daha daha beter olan bayağı büyük kalıcı şeylere girerler, hastalıklara girerler. Onun için insanlar ben deli değilim diye mücadele etmemeli. Etmese zaten normal demektir. Ettiği zaman anlayacaksınız ki karşınızda cidden çok zor şartlara girmiş birisi var. Evet.
Nasıl başa çıkılır ve terapi almak gerekir mi?
Terapi şart ama önce evlilik terapisinde geliyorlar. İşte kocam böyle değildi, şöyle oldu ya da karım şöyle oldu. Ben şahsım itibariyle çok iyi vücut dili okurum. Her türlü hareketten neyin ne demek istediğini anlıyorum. Ve de empatik gücüm çok kuvvetli. Dolayısıyla bilemeden 10 dakika, 15 dakika içinde karşımdakini net ve seçik görüyorum. Gördüğüm zaman bu kadın ya da erkek ne olursa olsun ne oluyor biliyor musunuz? O zaman insan, ben psikiyatr olmadığım için onları yavaş yavaş o kadına ya da erkeğe üzmeden, kızmadan, sen hastasın, senin gitmen lazım falan değil. Ne olacak canım, bir gidiver ya. Doktor işte bir muayene etsin bakalım ne çıkacak. Belki de biz büyütüyoruz falan gibi böyle yuvarlatarak söylüyorum. Beni seven ve bana inananlar gidiyor. Nitekim bunlar ilaçla geçmesi gerekenler. Ben bunu gördüğüm zaman o evlilikte eğer birisi manyak, kontak, akıl hastası, ruh hastası diye kendim tarafından doktora göndermeden, doktor değilim ama bunu hissettiğim zaman şahsım itibariyle gitmesini öneriyorum ve de karı kocanın evli kalmasına muhalif oluyorum. Çünkü orada normal olan kişiye yazık değil mi? Karşındaki hakikaten doktora da gitse çok ağır bir şekilde rahatsızsa sen ayrılma bunu çek demek bana pek akıllıca gelmiyor. Rahatsız olduğunu söylüyorum. Mutlaka psikiyatra gitmesi gerektiğini söylüyorum. Ve ondan sonra da eğer ben evli kalayım mı, boşayayım mı diyorsa manyak kontaklardan bahsediyorum. Travma geçirenlerden bahsetmiyorum. Daha hafiflerde değil. Aşırı olanlarda o zaman Ayrılsan daha iyi olacak çünkü bundan ne şehir olur ne köy diyorum, işte bu kadar. Yani bu maalesef.
Travma terapi alınmazsa nasıl sonuçlar doğurur?
Travma dedim ya şimdi, eğer terapi alınmazsa mutlaka bir sonraki daha kötüye doğru gider. Hiçbir şey yerinde kalmaz ya da gerilemez. Daha kötüsüne gider. Daha artık ilaçlık hale gelir. Reçetelik hale gelir. Onun için benim söylediğim zaman gidip check-up yapıyor gibi yaptırmakta yarar var. Yani sonra da bir psikiyatrı görmek gerekiyor. Evet.
Evlilik terapistine travma yaşayan insanlar gitse nasıl faydalar görür?
Eğer hafifse şahsım itibariyle evlilik terapisti olarak, doktor olmayan psikolog, pedagog olarak benim sınırlarım şu kadar. Bu sınırlarımın içine giren herkese elimden geldiğince yardım ederim. <coughs> Ama bu sınırların ötesindeyse yönlendiririm. Yani gidip bir bakılsa, bir daha bir doktor gözüyle baksalar filan derim. Eğer bunları yapabilip de o travmalı haliyle benden yararlanmadığını görsem ısrarla şeye yollarım, doktora. Ama gitmiyorsa daha kötü olacağı %100'dür. Yani %100 daha kötü, bir daha kötüye çıkar.
Kitabınızda travmalardan bahsettiniz mi?
Tabii tabii tabii. Her şey evlilikle ilgili akla gelebilecek her konu var. Veyahut da evlenmek isteyen genç kızların sıkıntıları, genç erkeklerin sıkıntıları ya da hiç kimseyi bulamadığı için son derece üzülmüş olan bir takım insanlar var. Ben hiçbir şey bulamıyorum, bana hiç kimse gelmiyor, işte beni beğenmiyorlar ya da çeşitli sorunlarla ben son derece kötü hissediyorum kendimi, ne yapmam lazım Selin Hanım falan diye soruyorlar. Ben kısa terapi de yapıyorum, 20 dakikalık, çünkü normal terapi 40 dakika. 20 dakikalık da yapıyorum. Direkt olarak bağlanıyor. Buna daha çok şahsi özel sıkıntısı olan ya da sevgilisiyle ilgili bir problemi olan ne yapacağını soranlar var. Orada işte onlara gayet net olarak söylüyorum. O direkt soruyor, hemen mevzuya giriyorum. Tabii neyin neden niçin olduğunu araştırmadan söylüyorum. Çünkü bu konuda çok deneyimliyim. Ama normalde bir seans bile kısa. Yani bir insan kendisine hakikaten yardımcı olabilmemi istiyorsa minimum 2 alması lazım.
Ama çocuklar ayrılmak dahi çok büyük bir travmadır. Hatta travmaların çeşitleri var. Ev taşımalardan tut, ölümler, ayrılmalar, daha bunun gibi yığınla şeyler insanların üzerinde fevkalade etki yapıyor. Eğer zayıfsa hep söylediğim gibi hemen kendini onu mutlu edecek bir takım şeylere vuruyor. Ya içkiye, ya kumara, ya deliler gibi alışveriş yapmaya. Bunlar hep o anda onu mutlu edecek ne var diye arayıp buldukları. Bunları görünce zaten anlıyorum net ve seçik ki hadise öyle basit, ufacık, işte o bana böyle dedi onun için çok üzüldüm bilmem ne değil. Hadise daha derin. Çünkü o zamana kadar ele verecek bütün unsurları görmüyoruz biz. İşte bu kitabın en önemli özelliği size önden gösteriyorum. Mesela bir erkek nasıl etkilenir bir kız tarafından? Etkileşme yolları, bir takım böyle hususların üzerine söylüyorum. Şunlara şunlara dikkat edin. Şöyle yapıyorsa o adam iyi değildir. Ya da şöyle davranan bir kızdan ilişki terapisine gel bir görelim. Ben görmeden, hatta şaka yapıyorum, ben görmeden evlenmek yok diyorum. Hakikaten de anlıyorum. Elimden geldiğince kurtarmaya çalışıyorum ama kurtulunmayacak bir vakayı da allayıp boyayıp makyaj yapıp da karşı tarafa satmıyorum. Doğruya doğru.
Çok teşekkür ederiz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, çok sevgiler, çok saygılar, çok öpücükler. Kitabımı alın. YouTube'dan takip edin beni. Suallerinizi sorun. Sizlere çok sevgilerimle Allah'a ısmarladık diyorum.